Evet, selamlar değerli arkadaşlarım. İdare hukukuna ait yeni bir soru çözümüyle karşınızdayız değerli arkadaşlar. Sınav formatından uzaklaşmadan, çok kasmadan, çok zorlamadan soruları getirdik, derledik. İyi seyirler diliyorum. Ülkemizdeki idari yapılanmaya göre aşağıdakilerden hangisi merkezi yani genel idarenin başkent teşkilatı içerisinde yer almaz? Şimdi değerli arkadaşlar, merkezi idarede yani genel idare ikiye ayrılır. Başkent ve taşra. Hangisi başkent teşkilatı içinde şurada değildir diyor. Hocam Cumhurbaşkanı var, Danıştay var, Sayıştay var, Merkezi Yardımcı Kuruluşlarda Milli Güvenlik Kurulu var. Aynı zamanda yürütmenin içindeki bakanlar, Cumhurbaşkanlığına bağlı birimler hepsi başkente ama vali nerede değerli arkadaşlarım? Vali taşradadır. Aşağıdakilerden hangisi idare hukukunun özelliklerinden biri değildir? İdare hukukunun özelliklerinden biri değildir diyor değerli arkadaşlarım. Evet. Hocam idare hukuku genç bir hukuk dalı mıdır? Evet, sonradan ortaya çıkmış. Hatta hangi ülkede ortaya çıkmış? Fransa'da. Bir metin hukuku değildir. Evet, çünkü binlerce farklı genelge, yönetmelik ve ıvır zıvır evrakların bir araya gelmesi oluşuyor. Sabit bir metin değil. İşlemler tek taraflı mı? Evet, çünkü kamu hukukunun bir dalıdır. Şunu biliyoruz, kamu hukukunda devlet... Hocam kamu hukukunda şunu biliyoruz. Devlet bireyden üstündür değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla işlemler tek taraflıdır. Çünkü devlet tarafı üstündür. Mevzu kaynağı olmayan tek hukuk dalıdır. Evet, çünkü içtihatlara da dayanıyor, mahkeme kararlarına. Şimdi şuradaki tedvin edilmiş bir hukuk dalıdır cümlesi var ya. Tedvin edilmemiştir ya da başka bir yazılışı var. Kodifiye. Kodifiye edilmemiştir. Tedvin edilmemiştir. Yani derlenip kitap haline gelmemiştir. Olması gerekirken burada edilmiştir diye yazmış. Aşağıdakilerden hangisi merkezden yönetimin özelliklerinden biri değildir? Merkezden yönetime tek bir tüzel kişilik vardır. Yerel yönetimler merkezi idarenin bir uzantısıdır. Merkezi idareye bağlı bir taşra teşkilatı vardır. Gelir ve giderleri merkezi bütçede toplanır. Kamu hizmetleri merkezde planlanır diyor değerli arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, burada B seçeneğine baktığınız zaman yerel yönetimler merkezi idarenin bir uzantısıdır cümlesindeki yanlışlık şurada. Yerel yönetimler merkezi idarenin değil, yerinden yönetimin bir uzantısıdır değerli arkadaşlar. Peki. Hemen 4 numara gelsin. Aşağıdakilerden hangisi merkezi idarenin başkent teşkilatı içinde yer almaz? Yer almaz. Hocam şimdi başkente yürütmedekiler var. Y diyorum. Bir de başkente yardımcı kuruluşlar var. Milli Güvenlik Kurulu, Danıştay, Sayıştay, Kamu Başdenetçiliği, Sosyal ve Ekonomik Konsey. Cumhurbaşkanı, Bakanlar, Konsey var, Danıştay var, Sayıştay var ama Yargıtay yok. Üniversiteler nerede hocam? Yerinden yönetimin hizmet kuruluşlarında.
Yukarıdakilerden hangileri başkent teşkilatına yardımcı kuruluşlar arasında gösterilebilir? Milli Güvenlik Kurulu, Danıştay ve Sayıştay var. Ekonomik ve Sosyal Konsey var. Kamu Baş Denetçiliği var. Ama Sosyal Güvenlik Kurulu yok. Burada doğruları istediği için cevabımız B seçeneği oldu. Aşağıdakilerden hangisi genel idarenin taşra teşkilatı içerisinde yer alır? Hocam taşrada il genel ve taşra idaresi, il genel idaresi var, ilçe var, bucak var ama uygulama olarak kaldırılmıştır. Bir de bölgesel kuruluşlar var hocam. Şimdi hangisi taşra içindedir? Bu yerinden yönetim, mahalli kuruluşu, mahalli kuruluş, mahalli kuruluş. Bu başkent teşkilatı içinde. Dolayısıyla cevabımız ilçe. Bakın şurası. Bu arada il ve ilçeleri kanunla kurulduğunda hatırlatmakta fayda var. Aşağıdakilerden hangisi genel idare merkezi teşkilat içinde yer almaz? Hocam bakanlıklar, Cumhurbaşkanlığı, Sosyal Konsey genel idarenin başkent bölümüdür. İl idaresi genel idarenin taşrasındadır. Dolayısıyla merkezin taşrasıdır ama köy yerinden yönetimin mahalli kuruluşudur değerli hocam. Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı'na bağlı kuruluşlardan biri değildir? Değildir'e dikkat. Devlet Arşivleri Başkanlığı, Devlet Denetleme Kurulu, Diyanet İşleri Başkanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, İletişim Başkanlığı. Hocam İletişim, Diyanet, DDK, Devlet Arşivleri Başkanlığı, Türkiye Varlık Fonu, Milli Saraylar İdaresi, MİT Başkanlığı, Savunma Sanayi Başkanlığı, bunlar Cumhurbaşkanı'na bağlı. Genelkurmay'dan şöyle bir teknik hata yapıyorsunuz. Genelkurmay Hava, Kara ve Deniz Kuvvetleri dört büyük asker var ya hocam. Bunların atamasını Cumhurbaşkanı yapar ama bunların bağlı ve sorumlu oldukları yer Milli Savunma Bakanlığı'dır. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'na bağlı değil. Cumhurbaşkanı atar ama Milli Savunma Bakanlığı'na bağlıdır. Güzeldi. Aşağıdakilerden hangisi yerel yönetimler içerisinde yer almaz? Hocam yerel yönetimler il özel idaresi, bütün belediyeler, büyük şehirler dahil ve köyler. Bakın il özel, belediye, muhtarlık köyün bir parçası. Encümen il özelde ve belediyede var ama kaymakamlık taşradır değerli hocam. Taşra. Aşağıdakilerden hangisi mahalli yönetimler içerisinde yer alır? Bir daha söylüyorum. Az önce de yazdım. İl özel idaresi, bütün belediyeler, büyük şehirler dahil ve köyler. Belediye hocam yer alır diyor. Bak, üniversite hizmet kuruluşudur. Bakanlık başkent. Milli Eğitim Müdürlüğü hocam taşranın içindeki İl İdare Kurulu'ndadır. Valilik taşradır ama belediye bakın burada nedir? Mahalli yerel yönetim. Bu arada mahalli kuruluşlarda mahalle yoktur. Kelime oyununa gelmeyin. Aşağıdakilerden hangisi hizmet yerinden yönetim kuruluşlarından biri değildir? Hocam TRT, Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu, üniversiteler, Sosyal Güvenlik Kurumu Müdürlükleri, TRT, RTÜK, ÖSYM, YÖK bunlar hepsi hizmet yerinde yönetim kuruluşu ama Milli Güvenlik Kurulu başkente yardımcı kuruluştur değerli arkadaşlar. Güvenlikle ilgili tavsiye nitelikli kararlarını Cumhurbaşkanı'na sunar.
Aşağıdaki görevlerden hangisi bir ilde devletin cumhurbaşkanlığı ve ayrı ayrı her bakanın ildeki temsilcisi statüsündedir? Hocam vali devleti ve cumhurbaşkanlığı temsil eder. Kaymakam ise sadece cumhurbaşkanlığı temsil ediyor. Aşağıdakilerden hangisi görev alanında yalnızca Cumhurbaşkanlığı temsil eder? Bu belediyeyi, bu Diyanet İşleri'ni, vali sadece Cumhurbaşkanlığı değil, yalnızca Cumhurbaşkanlığı değil, devleti ve Cumhurbaşkanlığı. İl Sağlık Müdürü Sağlık Bakanlığı temsil eder. Kaymakam ise sadece Cumhurbaşkanlığı temsilcisidir. Bu arada vali Cumhurbaşkanı kararıyla, kaymakam ise Cumhurbaşkanı onayıyla atanır değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin yetki genişliği vardır? Hocam yetki genişliği 1876 Kanunu Esası ile başladı ve illerin idaresi yetki genişliğine dayanır. Yetki genişliği taşranı merkeze sormadan karar almasıdır ve sadece validedir. Gelir ve giderleri merkezden karşılanıyor değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi istisnai memurluktur? Hocam vali yardımcısı ve kaymakam istisnai memur değil, güvenceli meslek memurluğudur. Dikkat, tamam. Vali, şuradaki istisnai görevli kimdir arkadaşlar? Vali. Kaymakam güvenceli meslek memurluğudur. Mal müdürlüğü güvenceli meslek memurluğudur. Muhtar ve belediye başkanı seçilirler. Seçilenler memur değildir değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisine verilen kurumlar arasında hiyerarşik denetim vardır? Hocam başkent taşrayı denetlerse hiyerarşi, bu arada her kurumun kurum içi denetimi hiyerarşidir. Vali belediye başkanı idari vesayet, İçişleri belediye başkanı idari vesayet, vali muhtar idari vesayet, kaymakam muhtar idari vesayet ama merkezdeki başkentteki İçişleri Bakanı taşradaki valiyi denetlerse bunun adı ne oluyor değerli hocam? Hiyerarşi oluyor. Peki yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz.